Burada e, bir kere e, bu uykusuz gecenin ardından çok ağır ve e, dikkatle yapılması gereken bir Jorge Jesus eleştirisini ortaya bırakmalıyım. E, bir kere Jorge Jesus'un takımı Fenerbahçe şu anda altmış yetmiş dakika maça çıkan on birinin dayanma gücü olan bir takım. Ondan sonrasında oyuna attığı önce üç sonra iki, yani beş oyuncuyla oyununu yükseltmeye çalışan ve e, gücünü, hareketliliğini ve kondisyonunu son e, yirmi dakikada arttırarak kullanmaya çalışan bir takım durumunda. Yani ilk on biri doksan oynayamıyor. Bu bir. Dünkü karşılaşmada ilk yirmi yirmi beş dakikada bırakın karşılaşmayı kazanmayı, turu bile cebine koymuş olarak çıkabilirdi Fenerbahçe. Tamamen rakip kaleyle meşgul olan, golü kovalayan, bu şansları da yakalayan ama topu içeri atamayan, Dimitrovic'i bir türlü yenemeyen bir Fenerbahçe vardı karşımızda. Ee, bir başka eleştiri de, yani idmanda bunun provası yapıldı mı bilmiyorum ama Türkiye'nin en önemli iki kesicisini, yani Samet ve Serdar'ı yan yana oynatıp hiç denenmemiş bir mantıkla sahaya çıkmak ve e, kesmekte çok mahir ama oyunu başlatmakta o kadar hünerli olmayan iki stoperi birden kullanarak, hatta zaman zaman beşli bir savunma gibi görünerek rakibi karşısında etkili olmaya çalışan bir Fenerbahçe'nin ben e, etkili olamayacağını, ilk yirmi dakikada golleri bulamayacağını hissetmeye başladım. Bu kenardan da hissedildi, oyunu seyredenler de hissetti. Orada bulamadığınız golleri ahı gitmiş, vahı kalmış bir e, Sevilla'ya iki sıfır yenilerek kapatıyorsunuz. Yani e, Serdar ve Samet'i birlikte oynatıp iki gol yiyorsunuz o savunmanın ortasında. Burada sorgulanması gereken bir teknik adam hamlesi var. Şapkadan kuş çıkartmayı bırakın, Jorge Jesus, biz hiç anlamıyoruz ya bu işten, şapkadan timsah çıkartmaya çalışıyor. Bunun illüzyonu yok. Timsahı oraya sığdıramazsınız. Şapkanın bir yerine saklayamazsınız. Göz boyayamazsınız. Dolayısıyla bu kadro seçimi ve yetmiş dakikalık bir ilk on birinin olması Jorge Jesus'un çok önemli bir engeli. Buna rağmen enseyi karartmaya gerek yok. Fenerbahçe burada sansasyonel bir farka ulaşabilir. iki sıfırın rövanşında üç sıfırı yapmaması için hiçbir neden yok. Sadece yine e, şapkadan başka timsahlar çıkartmaya çalışmaması lazım. Jorge Jesus'un alışılmış oyun planına dönüp bu takımı altmıştan sonraki silahlarını oyuna sürerek etkili bir oyuna dönüştürmesi lazım. Ve Sevilla'nın şu e, Yani Almeria maçını oynadıktan sonra çok ligdeki çok kritik durumuyla geleceği İstanbul deplasmanında e, hakkından gelmesi lazım. Gol yemeden üç golü atabilecek gücü var. Ama son yirmi dakikayla ilk yirmi dakikayı asla aynı oynayamayan bir Fenerbahçe on biri var karşımızda. Birdenbire biz Batshuayi'yi beklerken Joshua King'i nereden e, aklına geldi veya hangi gerekçeye dayanarak e, oyuna koydu? Zaten bu konudaki en doğru soruyu Ahmet Selim Kul sordu. Verecek bir cevabı olmadığı için soruyu sorulmamış kabul etti Jorge Jesus. Aslında çok doğru bir soruydu. Verecek bir cevaba hazırlıklı değildi.
Peki şimdi Jorge Jesus'taki performans düşüklüğünü de biraz konuşmak lazım şüphesiz. E, ligde biraz toparlandı aslında, aradan iyi döndü yorumları yapılırken Fenerbahçe için.
Evet.
Avrupa'da bu kadar iyi bir performans sergilerken neden acaba kadro tercihlerinde e, böyle bir tırnak içinde birçok yorumcuya göre yanlış e, seçim yaptı? Neden değişikliklerde bu kadar geç kaldı? Neden oyuna müdahaleleri yanlış oldu? Netice itibariyle Jorge Jesus'tan görmeye çok alışık olmadığımız bir performans bu.
Ee, Jorge Jesus e, çok dalgalı e, bir lig sezonu ve Avrupa'da bir macera sezonu yaşıyor. E, lige müthiş başlamış, e, ligi domine ettiği gerçeğini gözümüze sokmuş bir Jorge Jesus'un kadrosu sonrasında ligde e, geride kalmış ve rakibini kovalayan bir takıma dönüştü. Avrupa'da e, çok başarılı sonuçlar almış, böyle önemli takımlar karşısında iyi oyunlarla ve e, yoluna devam ederek, e, Türkiye'yi iyi temsil ederek oynanmış bir oyunun içerisinde birdenbire e, Sevilla gibi bir anlamda ahı gitmiş vahı kalmış. Sadece tecrübesiyle ağır olan, var olmaya çalışan, ağırlığını koymaya çalışan bir takım karşısında yine dalgalı bir Avrupa serüveninin e, dalgadaki düşüş boyutuna e, rast geldi ve bu sonuç çıktı ortaya. Bu sonuç yani iki sıfırlık mağlubiyet sonucu değildi dün akşam. Bu iki sıfırda bir sıfırı orta alanı boşaltıp bir bir yapmak için bu kadar öne gideceğinize bir sıfırı cebinize koyun. Kadıköy'de bu takımı iki farkla rahat rahat yenerdiniz. Rahat rahat bir gol atsa bile üç gol atardınız. Atacak gücünüz ve hünerli oyuncularınız var. Ama doğru seçimler, yani Joshua King'i icat etmeseydi, iki kesiciyle geride oynamayı e, bizim gözümüze sokmaya çalışmasaydı, bunları da İstanbul'da yapmazsa benim söylediğim o gücü var ve bu turu geçebilir. Sorgulanması gereken bu ve tabii bu konuda da Jorge Jesus'a kalkıp niye böyle yaptın diye soracak bir merci yok. Çünkü tamamen kendi teknik değerlendirmesinden taviz vermeyen ve e, biraz da son dönemde siz pek anlamazsınız ben bu işi iyi bilirim tavrıyla karşımıza çıkan bir Jorge Jesus var. Ben Bu nedenle de Fenerbahçe bu sıkıntıyı yaşadı. Avrupa'dan elenirse yazık olur çünkü biz e, bir Belçika, bir İspanya, bir İtalya gibi bizden önde olan ülkelerin temsilcileriyle oynuyoruz. Ülke puanı ve prestiji açısından çok önemli bir e, virajdayız. Yani rövanşlarda bilmiyorum bu sonuçları elde edersek, e, iki takımın birden tur geçmesini sağlarsak niye üç olmasın? E, çok şey başarmış sayılabiliriz. Bence olmaması için bir ihtimal yok ama Max Gradel'i olmayan bir Sivasspor'un ne kadar etkili olabileceğini, Yatabare'nin ne kadar verimli olabileceğini sorgularım. Hala da Samet ve Serdar'la oynayıp da e, Batshuayi'yi kenarda tutacaksa, Emre Mor'u, Arda'yı beş altı dakika için kullanacaksa, bir tornavidası varken rakibin paslı çivisini çekiçle e, sökmeye çalışınca olmuyor bu iş. Yani e, biz de biraz anlıyoruz. Jorge Jesus hiç anlamıyoruz tavrını bırakmalı ve takımını kurguladığı sezon başındaki o organizasyonun içine döndürmeli, macera aramamalı.
Peki Konferans Ligi ile devam edelim. Başakşehir avantajlı sonucu almayı başardı. Gent deplasmanından bir birlik beraberlikle döndü. Tabii gönül isterdi ki galibiyet olsun ama rövanşta en azından eli biraz daha diğer e, takımlarımıza göre rahat olacak. Sivasspor'sa Fiorentina zor bir deplasmandı. Bunu zaten Rıza Çalımbay da söylemişti ve bir sıfırlık mağlubiyet aslında e, tek gol olması orada da umutlarımızı yeşerten konu.
Evet.
Bu iki mücadeleyi nasıl değerlendirmek lazım?
Yani burada golü atabilir e, Sivasspor ama skora yetecek iki farklı galibiyeti sağlayabilir misiniz? Neticede söz ettiğiniz takım bir İtalyan takımı. Bir savunma ekolünün içinden çıkıp gelmiş bir takım. Ee, ben e, bu konuda çok zorlanacağını, üstelik Yatabare gibi hızlı ve hareketli bir oyuncusunun da kırmızı kart nedeniyle oynamayacak olması e, ortaya çıkınca çok zorlanacağını düşünüyorum ama bize hoş bir gece yaşatma ihtimali var Sivasspor'un her şeye rağmen. Ee, Başakşehir şu anda en avantajlı konumda görülüyor. Çok ağır bir sahada galip gelebileceği bir maçta bir birlik beraberlikle dönüyor. Kalecisinin bir hatası ama üç tane de çok önemli kurtarışını cebine koymuş bir vaziyette çıkacak Belçika temsilcisinin karşısına. Dikkat etmesi gereken, rakip sahada yüklendiğiniz zaman çok süratli iki tane adamı var Genk takımının. Bunlara güveniyor ve onlara attıkları uçurtma toplarda onların e, boş alanlara atacağı deparlarla e, golü bulma e, planı var. Başka bir planı yok zaten. Gidip baskı kuracak bir takım değil, geriye gömülecek bir takım da değil. Ama o onlara önlem alınırsa, arkaya kaçırılmazsa, ağır adamlarla birebir eşleşmesinden e, kaçınabilirse Emre Belözoğlu, ben e, Başakşehir'in turu atlayacağını, içeride bu işi halledeceğini düşünüyorum. Sivasspor'un rakibini zorlayacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'de enseyi karartmazsa, timsah çıkartmazsa şapkadan e, turu geçme şansının hala var olduğunu düşünüyorum.
Peki Ümit Aktan, çok teşekkürler yorumlarınız için. Güzel bir hafta sonu diliyorum size.
Ben teşekkür ediyorum. İyi hafta sonları.
Çok teşekkürler.